Size bir sürprizim var. Göstereyim mi? Çilek.
Ne yapayım?
Helva yapsana, helva yapsana. Hazırım. Bakın kombinime. Bak gidiyorum. Nereye? Ablamın yanına. Böyle bir haberdar edeyim dedim. Bugün bayramın birinci günü. Dün neredeyse hiçbir şey çekmedim. Bilmiyorum. Ama şu anda çekiyorum. Bugün yaptıklarımı çekerim belki. Videolar kısa olduğu için atamıyorum. Neyse ben dolmuşa gidiyorum şimdi. Bay bay.
Şunu diyordu abin al diye.
Geldik. Ne var şimdi burada?
Bak aha dediğim bak. Şu ceketlerden yapacaktım onun üstüne.
Evet, onun üstüne çok güzel olur o ceket.
Aldık işte aldık. Bakmayayım.
Ama hepsini araştıramaz mı geçtim? <laughs>
Bakmayayım bence. Ya da şunu patlatacağım ki. Sıla.
Bak güzel olur işte siyah üzerine.
Aa, ah.
Her yer kapalı. Vallahi bak. Sanki zaman durmuş, hayat durmuş gibi ya. Her yer kapalı, her yer böyle bomboş, dükkanların önleri bomboş falan. BİM'e girecektim, BİM bile kapalı ya. Sinirim bozulmuş, bozulmadı diyemem yani. Gidiyorum.
Hep bana farklı tişört, farklı pantolon falan alalım derken bundan bahsediyordum. Her yerde kendini çeken bir Sıla. Az önce kendimi gördüm burada. Şimdi ablamlardayım ve diyor ki masaya çatal koy, ben de video çekiyorum. Ne gıcıklık değil mi? Parayla olsa yaparım. Bu kelime tanıdık geliyor mu size?
Evet geliyor.
Nereden?
Onu sonra söylerim. Hadi.
Arkadaşlar şimdi ne yapacağım biliyor musunuz? Gurura video çekiyorum.
Çek.
Şey gör.
Evet arkadaşlar, ben yine buradayım. Merhabalar herkesten, tiksinmeye devam mı kankiler? Yeah. Pijamalarım şekil
Abla Danino yok.
Aşkım.
Gurur Danino nerede? <laughs> Nasıl bak ya? Gurur Danino yok. Abla Danino yok.
O zaman yoğurt yedik aşkım.
Ya ben Danino istiyorum.
Geldi kalk. Eniştemler geldi kalk.
Danino, Danino yok. Of.
O zaman yoğurt koy.
Ver yoğurt.
Kendin yap hemen, oradan cam kase al. Yoğurdu çıkar dolaptan.
Aa, yoğurt ne tatsız tatsız çocuğa yedireceğim. Ama olur mu?
<laughs> O. Allah Danino nasıl bitmiş ya?
Yavaş. <laughs> Danino nasıl olmaz ya? Hiç de yemez aslında.
Şundan iki kaşık İki kaşık yoğurt koy.
Allah gurur nasıl yer?
Daha.
Hoş geldin. Öpeyim. Sen de öp.
Ne haber?
Öpsene.
Ne haber Taha?
Geliyor uçak, geliyor uçak. Tamam, peçete versene.
Bayram kombim. İyi bayramlar gençler.
Uçak.
Merhaba, hayırlı bayramlar. <laughs> Biz geldik. Sıla'nın elini öpmeye geldim canım.
Teşekkür ederim.
Merhaba, merhaba de oğlum. Bayram bugün. Gel aşkım.
Bende para yok baba. Enişte elini öpüp para ver, Taha'ya vereceğim.
Sen bu
Bayram mübarek olsun.
Ta kaç kere öpüyorsun lan? Şey mi, şey şık mıyım ben?
Öp.
Gel. Naz. Gurur elini öpüyor lan.
Öptü. Bakayım.
Elini mi öptü eniştesini?
Abla buna şeker ver, çok tatsız.
Sana 5 lira.
Sıla öyle yiyecek zaten. Çocuğa şeker mi veriliyor?
Sana da 5 lira. Sana da ver. Buna da 2,5 2,5 bölüş.
Kuru 5 lirayı kabul etmiyor.
Abla hediye hediye. Abla.
Ulan sen niye aldın parayı?
Ulan ağzıma vurdun Ali.
Elimi öpüyor.
Ağız. <laughs> Elini öpeceğim.
Bu artık benim.
Canımsın.
Ye, yiyeceğim.
Kameraya bakacağım. Canım. Evet.
Hayırlı bayramlar.
Elimi öptü.
Aynen aynen öptük.
Hayırlı bayram.
Bütün şeyi unuttuk, şu anda kameraya odaklandık.
Böyle.
<laughs> Herkes kameraya bakıyor.
Evet.
Merhaba.
Merhaba.
Merhabalar.
Merhabalar yapıyorsun bal çocuğu.
Lan anne beni
Ulan ezmedim oğlum, merhaba kameralara. Sen yaptın anne gülüm. Ertuğrul.
Ertuğrul, tişörtün çok güzel.
Ertuğrul. Sen merhaba demedin kameraya.
Bu ne lan?
Gel gel.
Teyze bu ne?
Yakalı.
Ben de kıyafet zannediyorum ya.
Merhaba.
Yem. Ay. Sıla videoyu kapat artık.
Teyze.
Efendim, ikisini de yanlış. Bir müsaade eder misin?
He, ne yapacağız?
Düşer sandalyede falan değil değil mi?
Sandalye. Nerede ya? Sandalyede. Ne? Neye var?
Arkadaşlar kombinimi gösteriyorum. Nereye bir yere gidiyoruz. Beraber, hep beraber ablamlar, eniştemler falan. Kombinim böyle. Böyle bir tişörtüm var. Böyle bir pantolonum var. Böyle çok güzel bir pantolon. Yeni aldım. Böyle bir çorabım var. Beyaz ayakkabım var. Öyle gidiyoruz. Birazdan gideceğiz. Sizi de çekerim.